Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu videoda size yks 2022 ile ilgili merak edilen bazı soruların cevabını vermek istiyorum. Artık sınav geride kaldı ve herkesin hakkında farklı farklı sorular var. Bazıları sonuçları bekliyor, bazıları sıralamalarla ilgili bir şeyler merak ediyor, bazıları mezuna kalıp kalmaması gerektiği gibi konulara kafa yoruyor. İşte ben de kısa kısa bu sorulara cevap vermek istedim. Öncelikle ilk merak edilen soru yks 2022 sonuçları ne zaman açıklanacak? Normalde ÖSYM'nin takvimine göre 20 Temmuz'da açıklanacak gibi görünüyor. Ancak geçtiğimiz yıllara da baktığımızda verilen bu tarihlerden daha önce açıklanıyor sonuçlar. Hatta geçen sene sabah çok erken bir saatte açıklanmıştı. Ben de tesadüfen o gün uyanıktım, bir işim falan vardı sanırım. Bu sene de benzer şeyler görebiliriz. ÖSYM biliyorsunuz açıklamaları garip saatlerde yapıyor. Muhtemelen herkes yüklenir, sistem çöker diye böyle bir uygulama var. Dediğim gibi bu sene de 20 Temmuz'a kalmadan açıklanır ve ardından tercih dönemi başlar. İkinci soru ise TYT'ye girmedim, sadece ayt oturumuna katıldım. Bu durumda tercih yapabilir miyim? Hayır arkadaşlar, tyt oturumuna girmeden puan hesaplanması yapılmıyor. Bu nedenle tercih yapamazsınız. Tyt tüm öğrencilerin girmesi gereken bir oturum, yani puan hesaplanması için ön koşul diyebiliriz. Bir başka soru, tercih yaparken sıralamaya mı yoksa puana mı bakmalıyız? Bu soru tercih döneminde de çok sık soruluyor. O zamanki videolarda da ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Kısaca cevaplamak gerekirse hem 2 yıllık hem de 4 yıllık bölümleri tercih ederken sıralamayı göz önünde bulundurun arkadaşlar. Puana bakarsanız yanılırsınız, bu yüzden puanla bir işiniz yok. Gelelim merak edilen önemli bir soruya. Mezuna kaldım ya da kalmayı düşünüyorum. Ders çalışmaya ne zaman başlamalıyım? Bu soruya cevap verirken iki gruba ayırmak istiyorum. Birinci grup zaten daha sınava girmeden mezuna kalacağım, sınava kendimi denemek için giriyorum diyenler. İkinci grupta çalışıp sınava girdikten sonra istediği sonucu alamayacağını düşünenler. Birinci grup için önerim 1 Temmuz itibariyle çalışmaya başlasınlar. Bu grup konu eksiği fazla olan grup olduğu için tyt ile işe başlasınlar ve yazın ya da Eylül ayı gibi TYT'yi bitirmeye çalışsınlar. Yine 11. sınıflardan izleyen varsa onlar için de aynı şeyler geçerli. Siz de 1 Temmuz itibariyle çalışmaya başlayın. İkinci gruptaki arkadaşlara önerim ise sınav sonucunu beklemeleri. Yani en geç 20 Temmuz'da açıklanacağını düşünürsek eğer istediğiniz sonuç gelmezse 20 Temmuz'dan sonra tekrar çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu grup neden daha geç başlıyor derseniz sonuçlar netleşmeden kafanızı tam olarak ders çalışmaya veremeyeceğiniz için sıralamanızı görün. Ondan sonra kafanızda mezuna kalmak netleşiyorsa çalışmaya başlayın. Çünkü özellikle netlerine baktıktan sonra daha sınırda olan arkadaşlar belki de istedikleri sıralamaya girecekler ve çalışmalarına gerek kalmayacak. Bu gibi nedenlerden dolayı sonuçlar açıklandıktan sonra başlanması daha sağlıklı. Son sorumuz ise sistem değişir mi, mezuna kalmalı mıyım yoksa gitmeli miyim? Arkadaşlar sene içerisindeki bir videoda sistem değişikliği olabileceğinden bahsetmiştim. Ancak önümüzdeki yıl seçim senesi olduğundan kimsenin tepkisini almamak adına böyle bir girişim olacağını düşünmüyorum. Hem seçim süreci yoğun geçeceğinden buna zaman ayırmazlar hem de değişiklik yapılması bazı kesimlerden olumsuz tepki alabilir. Yani istediğiniz hedefe ulaşamayacağınızı düşünüyorsanız rahatlıkla bir sene daha bekleyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, yks ile ilgili merak edilen sorular ve cevapları bunlardı. Sizin farklı sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.